Hoş geldin.
Hoş bulduk yenge. Tamam. Feride Hanım. Feride Hanım.
Feride Hanım çıktı. Lütfü Bey verelim.
Gömleği ütülememiş.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Ne oldu? Senin gömlek kırış kırış. Bak evladınınki jilet gibi ütülü.
Benimkini ütüleyecekti.
Ben ütüleyeceğim Erdemciğim. Yani çeyreğin bir bu işini yapmıyordum. Şimdi artık bunu da yapıyorum.
Yenge sen niye ütülüyorsun? Feride Hanım ütüleyecekti, ben onu diyorum.
Feride Hanım benden rica etti canım. Onun için ben ütülüyorum.
Ne oldu torpilli evlat? Senin burada torpilin geçmedi değil mi? Sen hala cici anneni koru.
Adana'da ne işi varmış Zeyno'nun? Yine garsonluk bana kaldı.
Ne oldu? Zoruna mı gitti?
Ya sen dükkanına gitmeyecek misin ya?
2 saattir bankada kuyrukta bekliyoruz ya. Oturup bir çay içmeyelim mi yani?
Sen yatırabildin mi babanın verdiği paraları?
Yok, zimmetime geçirdim. Sen kahvaltıda löpür löpür yediğin sucukları hazmedebildin mi?
Bakıyorum yediğimiz lokmaları sayıyorsunuz.
Biz değil, Feride Hanım sayıyor. Kahvaltıda bir bana bir ona, gerisi kendi çocuklarına.
Ne demek istiyorsunuz siz ya? Annemiz bizi kayırıyor mu?
Vallahi görünen köy kılavuz istemez. Sabah işte senin tişörtünü ütüledi gıcır gıcır. Benimkini de ütüleyecekti. Bıraktı öyle.
Sen asıl kendi babana bak. Size gelince düğünde yağdırır gibi para saçıyor. Bu kıza zırnık yok.
Lan yuh yuh sana be. Ayıp, nankörlük yapma. Adam sana kafe açtı be.
Babama laf edemezsin.
Asıl siz bizim annemize laf edemezsiniz.
Edersek ne olur?
Ne olduğunu gördün.
Ne oldu be? Daha önce elimden aldılar seni.
Lan bana bak.
Hop hop, ağır ol bakalım.
Bak sıra sana geliyor.
Gelsin bakalım.
Selam.
Selam canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Hadi hayatım, ultrason randevusuna geç kalıyoruz.
Bunu sonra konuşuruz.
Ben pek sevmiyorum konuşmayı.
Ne oluyor ya? Ay yine mi kavga ediyorsunuz?
Yok bir şey hayatım, hadi biz çıkalım hadi.
Ulan Lütfü, ulan Lütfü bir fatura yatıracaksın. Geçen zamana bak. Bu kadar zamanda millet bankayı hortumluyor be.
Ne o? Oğlanla çırak gidince tek kaldın galiba. <laughs> Ne söylenip durun kendi kendine?
Sana mı sorduk kız babası? Kendi kendime konuşuyorum öyle.
Ha, bir yerin eriyecek diye korkuyorsun değil mi?
Ben çalışmaktan korksam yataktan çıkmam be. Benimki alın teriyle, alın teriyle, baba kesesinden değil. Sen kendine bak kız babası.
Durup durup kız babası diyor. Şunu bak, tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim.
Selam baba.
Aleykümselam oğlum, neredesin Lütfü?
Baba faturayı yatır dedin ya.
Oğlum ben sana sadece faturayı yatır dedim. Yatırıp da arazi ol demedim ki.
Banka kalabalıksa benim suçum mu baba ya? Hem ben sana kaç kere dedim. Yani otomatik ödeme talimatı verelim diye.
Ben sana otomatik talimatı verdim. Senin otomatiğin bozuksa ben ne yapayım?
İnternetten yapsak şu işi.
Ben istemiyorum öyle şeyler ya. Ben makbuzu elimde göreceğim oğlum. W, W, W ne diyorsunuz ona?
W, W.
W, com, tr, mom, tr anlamam ben. Var mı Türkçe'de böyle bir şey? Türkçe'de de içine okudunuz.
Baba, seninle ciddi bir mesele konuşacağım.
Para mı lazım?
Yok, daha ciddi bir mesele.
Neymiş o?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın Semiha abla?
Mersi canım. Anne.
Hı.
Seninle bir şey konuşmamız gerek.
Hayrola, ne konuşacaksınız?
Özel bir şey.
Ay kızım, Semiha ablan yabancı mı? Onun yanında konuşabilirsiniz.
Ay konuşun siz konuşun. Benim zaten bir işim vardı. Gidip onu halledeyim.
Kusura bakma Semiha.
Aa, lafı mı olur ayol?
Sağ ol Semiha abla.
Evet, sizi dinliyorum bakalım. Bu sefer problem ne?
Üvey babamız.
Üvey babanız mı?
Üvey anne mi? Nereden çıktı şimdi bu üvey anne?
Senden çıktı baba. Tutturdum evleneceğim diye. Bak şimdiden başladı ayrımcılığa.
Ne ayrımcılığı Lütfü?
Ne ayrımcılığı olacak baba? Her zaman bize üvey evlat muamelesi yapıyor. Ama kendi çocuklarını kayırıyor.
Ağzından çıkanı kulağın duysun Lütfü. Feride Hanım öyle şey yapmaz.
Aa, Necati hayatta öyle bir şey yapmaz.
Yapıyor işte anne.
Anneciğim ne de olsa üvey baba. Yani kendi öz çocukları gibi sevmesini bekleyemeyiz herhalde.
Peki ne yapıyor bu adam söylesenize ha?
Bizim gözümüzü boyuyor. Seni de bizi de kullanıyor.
Nasıl kullanıyor?
Mesela ayrım yapmadığını göstermek için vasiyete bizi de ekledi. Ama sonra vasiyeti yırttı attı.
Yani zaten bütün mal mülk kendi çocuklarına kalacak. Amaç gözümüzü boyamak.
Saçmalamayın. Öyle olsa Vedat'a koskoca kafe açar mıydı?
Ne biliyorsun? Belki onu da sana şirin gözükmek için yapmıştır. Evlerini geri aldığı gibi kafeyi de alır.
Aa, bunlar ne biçim laflar, duymamış olayım ben.
İki tane sucuk için söylediğin şeye bak Lütfü ya. Aha her taraf sucuk dolu. Al götür. İstediğin kadar ye. Senden esirgeyen mi var?
Sorun sucuk değil baba. Yani sorun kendi çocuklarından bizi ayırması.
Ya şimdiye kadar ayırmıyordu da şimdi mi ayırıyor? Yeni mi üvey anne oldu bu kadın?
Bilmiyorum baba. Eğer bana inanmıyorsan Erdem'e de sorabilirsin.
Erdem de mi aynı şekilde düşünüyor?
Herhalde yani onun da yaşadığı bir sürü şey var yani. Boşuna suçlamıyoruz biz de.
Gel şuna lütfen, asabımı bozma benim hadi.
Peki öyle olsun baba. Sen inanma bana. Biz boşuna Feride Hanım'ın çocuklarıyla kavga etmedik az önce.
Ne? Kardeş kardeşe kavga mı ettiniz?
Ne kardeşi baba ya? Onlar bizim kardeşimiz değil ki.
Lütfü ağzından bir daha bu lafı duymayacağım.
Yani kavga dediysem biraz atıştık. O kadar.
Akşama herkesi yemekte bekliyorum. Bütün kardeşlerine söyle.
Hadi bakayım, hadi yeter, hadi kalkın gidin. İşim gücüm var benim, hadi.
Öyle olsun anne. Ama nasıl olsa sen de bir gün gerçeği anlayacaksın.
Görüşürüz anneciğim.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk yenge.
Nasıl geçti? Doktor ne dedi? Nasılmış?
İyi iyi, her şey yolunda.
Çok sağlıklı dedi.
Oh iyi iyi.
Kimse yok mu yenge?
Hayatım gündüz vakti kimse olmaz ki, akşam gelecekler.
Ha.
O zaman akşam gelip bebişi gösteririz herkese hayatımı.
Tamam.
Kızım deli misin sen? Ne oldu? 3 günde doğurdun mu sen?
<laughs> Yok yenge, çocuğun ultrason görüntülerini CD'ye kaydettirdik. Akşam cümbür cemaat izleriz artık.
Ay oldu olacak, bir de gala gecesi yapalım Erdem. Görmemişsin çocuğu olmuş, tutmuş CD'sini yaptırmış.
Ya yenge dalga geçme, böyle şeyler önemli. Çocuk büyüdüğü zaman görmek ister.
Bizimkiler büyüdü ama hiç görmek istemediler fındık kadar hallerini.
Ay buna laf anlatılmaz var ya.
Ay bana bak Çeyrek. Ay ister misin senin çocuk daha doğmadan ultrason filmiyle Oscar ödülü alsın? Ha?
<laughs> Güzeldi. Hadi görüşürüz.
Ya.
Haydi. Hoş geldiniz babacığım.
Hoş gördük kızım. Kimse yok mu? Feride Hanım nerede?
Var var. Mutfakta Feride.
Feride?
Hoş geldin.
Hoş gördük canım. Oy. Kuzular nerede kuzular?
Daha gelmediler babacığım, okuldalar onlar.
Oh, kayınço nerede?
Daha gelmedi babacığım.
He, sabahki rezaletten sonra herhalde ar damarına bypass yaptırmaya gitmiştir. Gelir gelir o, merak etme. Kayınbiraderlerim dönüp dolaşıp geleceği dükkan eniştenin dükkanıdır.
Değil mi? Babacığım Lütfü söyledi akşamleyin bir hepimizi toplamak istiyormuşsunuz. Hayırdır yemek?
Hayırdır hayırdır. Hele bir herkes gelsin de bakalım. Şunu al annem.
Alayım babacığım. Zaten herkes gelecek baba biliyorsunuz. Bu akşam film gösterimi var, film.
Film gösterimi mi? Ne filmi?
Sizin torun daha doğmadan film artisti oldu.
Artist mi oldu? Ne artisti?
Ultrason artisti.
Hey.
Nerede kaldı bu dayın? Hiç bu saate kalmazdı.
Belki de artık hiç gelmez. Seninki sabah bir yumurta için demediğini bırakmadı adama.
Ay yemesine içmesine değil kızım onun lafı. Ya adam öyle şeylerden haz etmiyor. Yani dayın da hareketlerine biraz dikkat etmeli. Adamı deli ediyor, deli.
Bilmiyorum yani. Yakında bizim hareketlerimiz de ağır gelirse hiç şaşırmam.
Kaldır kızım sen de örtüyü. At oraya kanepenin üstüne. Gelin bakalım.
Bize bir şey mi aldın dede?
Evet. Bu Mikado'nun çöpleri.
Ben başkasının çöpleriyle oynamam dedi.
Bu başkasının çöpü değil çocuğum, bu çok güzel bir oyundur bu. Bak şimdi böyle bir kutusu var. Kutudan böyle çöpler çıkıyor, çöp şiş gibi. Bunların üzerindeki renkler hepsi birer puan. Bunlar böyle toplanıyor. Bir yere bırakıyoruz. O yıkılıyor. Şimdi herkes buradan bir çöp alacak. Ta ki öbür çöpü oynatana kadar. Oynatan yanıyor. Şimdi bu şanslı da aldı böyle. Mesela boşlar var. Şimdi diyelim ki sen başladın. Onu topladın. Her çöpün puanı var. Bunu topladın. Bak değmeyenler var. Bunu aldın. Şimdi ötekiler birbiriyle değiyor. Şimdi beni kurtar bakalım. Aferin sana. Bu da açıldı şimdi. Bravo. Onun altındaki de gitti. Aferin. Hoppa. Şimdi sen. Hadi bakalım. Heh, sıradan sen de onu aldın. Ötekini oynattın. Olmaz. Hadi bakalım gidin içeride oynayın. Çok güzel bir oyundur bu. Çocukların el becerisini geliştirir. Zeka, sabır. Hadi bakalım. Feride, ne oldu seni keyifsiz görüyorum bu akşam?
Yok bir şey.
Nasıl yok? Şu hale bak, dayanamam ben sana öyle. Gel bakayım, gel, gel. Otur bakayım kocanın yerine. Sana makamımı verdim bak. Heh, neyin var kuzum?
Of. Babam ne konuşacakmış yemekte bizimle Lütfücüğüm?
Kavga yüzünden herhalde.
Aa, ne kavgası?
Kafede Feride Hanım'ın çocuklarıyla bakıştık biraz.
Aa, tartıştınız mı?
Evet. Ya bir türlü annelerinin kendi çocuklarını kayırdığını kabul etmiyorlar.
Aa, Feride Hanım çocuklarını mı kayırıyormuş?
Evet.
Allah Allah.
E sen hiç fark etmedin mi şimdiye kadar?
Yo.
Mesela bak bu sabah.
Gülşen.
Geliyorum bir dakika. Geldim.
Semizotu hazır mı? Yoğurduna sarımsak koydun mu?
Koydum Taylan Bey.
Güzel. Bir de Çanakkale domatesleri almıştım. Onu güzel rendele, semizotunun üstüne koy. Hadi güzel.
Koyayım Taylan Bey.
Gülşen, kızım ateşteki taş çorbasını indir. Onun yerine Taylan Bey'in getirdiği yemeklerden koy. Duyan da bizi fakir fukara garip kuraba zannedecek. Sanki yıllardır bizi sen doyuruyordun.
Ya ben şimdi öyle mi dedim enişte?
E öyle demeye getiriyorsun be kardeşim.
Uzatmayın artık, koca adamlarsınız. Kalkın sofraya, çocuklar gelir birazdan. Hah, geldiler bile işte. Hadi, hadi geçin.
Gençler semizotu alın. Taze, körpe, omega 3 deposu, antioksidan. Buyurun.
Hayret. Bu aralar ilk defa midem bulanmıyor.
Tabii sofra benim aldığım taze ve yararlı besinlerden kurulursa herkes sağlıklı olur.
Sen politikacı olacakmışsın ya. Maşallah bir adım mikrofonu bırakmıyorsun ha.
Ben ne yaptım şimdi gene enişte ya?
Ya bir şey konuşacağım çocuklarımla. Fırsat vermiyorsun ki, hele bir dur.
Buyur.
Çocuklar, size bu akşam önemli bir şey söyleyeceğim. Yiğit, Gonca. Gel. Oyuncaklarınızı. Al kuzum bakayım. Sen de sarı kuzum. Herkese birer tane dağıtın bakalım.
Bu ne baba? Biraz büyük bir kürdan değil mi?
Etleri unutulmuş çöp şiş. Şimdi herkes elindeki çubuğu ortasından kırsın bakayım.
Ne yapıyorsun dede ya?
Ben sizi gene alacağım. Çocuğum bu başka bir şey deniyoruz şimdi. Şimdi ikisini birleştirin bakalım. Ortasından bir daha kırın. Daha zor kırılıyor değil mi? Şimdi onları da birleştirin bakalım. Şimdi kırmaya çalışın. Kırılmıyor.
Yok.
İşte siz de böyle olacaksınız. Teker teker olursanız hepiniz kırılırsınız. Birer çubuğu rahatça kırdınız. İkiyi biraz zor kırdınız. Demek ki teker teker olursanız, tek olursanız, birey olursanız bizi herkes kırar. Ama birlik olursak, hepimiz bir arada olursak bizi kimse kıramaz. Onun için birlik olun çocuklarım. Birlik olun. Birbirinizi kırmayın. Ben size daha güzel oyuncaklar alacağım. Yok kuzum.
Ay ne güzel toparladı babam değil mi Feride Hanım?
Cidden öyle. Birlik ve beraberliği, aile olmanın değerini öyle güzel anlattı ki... Yani Necati ile gurur duydum.
Bir tanedir benim babam, bir tane. Kafası da çalışır. <laughs> Ay Feride Hanım. Yalnız Lütfü'ye koyarken dikkat edin, fazla koymayın olur mu? Sonra doktor doktor dolaşıyoruz biliyorsunuz.
Merak etme Gülşen'ciğim, yine az koyarım ona.
Efendim, bir yemeğin tadını ve kokusunu alabilmek için gurme olmak lazım.
Seninki gurmelik değil de biraz sonradan görmelik oluyor.
Laf etmişsin onu sen enişte. Ben doğma büyüme gurmeyim. Bak, bak, bak. Taze fıstığın ve kaymağın kokusu nasıl geldi?
Hakikaten çok güzel koktu. Yarım kilo yiyebilirim.
Buyur Lütfücüğüm.
Çocuklar size anneannenizin yaptığı fıstıklı baklavalar aldım. İster sade yiyin, ister kaymaklı.
Kaymak al çocuğum, kaymak al, kaymak.
Kesene bereket dayıcığım.
Afiyet şeker olsun yavrum.
Vedat bana da koysun.
Ha, kaymak ver kardeşim, bol al, bol al.
Feride Hanım, ben biraz daha alabilir miyim?
Kalmadı Lütfücüğüm.
Feride.
Hayırdır?
Niye yavrum?
Acaba gösterimden önce bir konuşma yapsa mıydım ha?
Yavrum, Oscar açılışı mı bu? Alt tarafı bir ultrason filmi.
Ay alt tarafı deme Erdem. Yani sonuçta bu da benim eserim.
Heh.
Kaç aylık oldu Fulya'cığım?
15 haftalık.
Aa, o bebeğin eli mi?
<laughs> Tabii tabii. 3,5 aylık bebek böyle el sallıyor sana Özgeciğim. <laughs>
Fulya, cinsiyeti belli oldu mu? Erkek mi kız mı?
Yok yok, haftaya gideceğiz. Ancak o zamanmış.
Ay bence bu kesinlikle kız.
Nereden anladın Feride?
Baksana Nazlı bize hiç pas vermiyor. Dönmüş arkasını hiç bakmıyor hanımefendi.
<laughs> Bravo yani Feride, şıp diye anladım. Sen bundan sonra ultrason falına başlasana.
Anne, bu ne?
Bu mu?
Bebek mi? Anne, söylesene.
Çocuklar böyle şeyleri merak etmez.
Anne söylesene, çok merak ediyorum.
Susar mısınız?
Şuna bak, aynı babası.
Yahu alt tarafı çeyrek bir bebek doğuracak. Yani devlet meselesi gibi oldu canım.
Erdem, bir dakika dur bakayım oğlum dur. Al geriye al.
Ne gördün enişte?
Oynat şimdi. Dur. Bak erkek bu erkek.
Ya bırak bu Erman Toroğlu ayaklarını enişte. Bir şey görmüyorsun, uyduruyorsun.
Oğlum canım gayet net görünüyor ya. Al bir daha şunu geriye. Al bak al al al. Al. Tamam oynat şimdi. Dur. Aha. O ne o? Erkek.
Canım kız olsun erkek olsun fark etmez. Ben bütün çocukları severim.
Bak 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 laflara bak. Babamın gözünü nasıl boyuyor. Çocukları severmiş.
Necati baba çok feodal. Baksana bebeğin cinsiyetini bile sorun ediyor.
Kendi öz torununu bile kız erkek diye ayıran adam. Üvey çocuklarını mı ayırmayacak?
Vallahi başlarda Erdem de beni bir tutuyor sandım ama o da üvey öz ayrımı yapıyormuş.
Ya.
Bebek doğdu değil mi anne? Fulya yengemin bebeği değil mi baba?
Ay bir şey de bilmeseniz olmuyor değil mi? Ne kadar meraklısınız siz canım. Evet bebekti.
Bebek nasıl oluyor baba?
Şöyle oluyor. Anneniz söylesin.
Bebek nasıl oluyor anne? Anlatsana.
Şimdi bebek şöyle oluyor hayatım. <laughs> Babanız daha iyi anlatır. <laughs>
Allah Allah. Ben niye daha iyi anlatıyorum ya? Doktor muyum ben?
Hadi ya lütfen anlatın.
Çocuklar şöyle oluyor. Yani evlenince çocuk oluyor işte.
Nasıl yani?
Ya oğlum evlenince öğrenirsin ya. Niye detaya giriyorsun? Allah Allah.
Niye anlatmıyorsunuz?
Ya kızım anlatıyoruz ya işte. Çocukları leylekler getirir.
Leylekler mi? Nasıl yani? Ben kışın doğdum baba. Kışın leylekler yok ki. <laughs> Atma baba.
Çocukları leylekler getirmiyor oğlum. Çocuklar hastanede doğuyor.
Nasıl hastane o? O hastaneyi leylekler mi işletiyor? Biz bebeklerin doğdukları yeri değil, nasıl olduklarını soruyoruz.
Aa yeter ama kendimi sözlüğe kalkmış öğrenci gibi hissediyorum ya.
Evet canım, Allah Allah, sizin dersiniz falan yok mu? Hadi.
Evet sizin ödeviniz yok mu ya? Hadi bakayım marş marş ödevinize yürüyün.
Hadi yallah içeri yürü.
Aa, bir reçel yedirmediler ya.
Dede. Bize çocuk nasıl oluyor anlatır mısın?
Ne çocuğu oğlum?
Fulya yengemin çocuğu nasıl oldu?
Ha. Şimdi...
Gelin ben anlatayım size, gelin ben anlatayım.
Oley.
Dedeniz toparlayamayacak galiba bu işi. <laughs> İyi dinleyin bakalım şimdi. Çocuk yapmak için önce bir partner lazım.
Partner ne?
Partner erkek veya kadının çocuk yapmak için ihtiyacı olan diğer parçası.
Şimdi erkekle kadın çocuk yapmak için yatağa girer.
Taylan, Taylan. Çocukların anlayacağı bir dille konuşman lazım. Sen bana mutfaktan kuru üzüm getirsene. Bak, aa kuru üzüm bitmiş.
Ama ben kuru üzüm almadım ki enişte.
Mutfakta vardı. Mutfaktaki kuru üzümü 5 dakikaya kadar bize getir.
5 dakikaya kadar. Ben bir üzüm bakayım en iyisi.
Dede, sen anlatır mısın bize çocuk nasıl oluyor?
Ha gülüm. Anlatırım kuzucuklarım. Şimdi Allah her canlının neslinin idamesi için önlemler almıştır. Mesela çam biliyorsun değil mi? Çam. Çamın kozalağı var.
Evet.
Çamın kozalağı zamanı gelince pıt patlıyor. Değil mi?
Hı hı.
Sonra içinden onun böyle bir çekirdek çıkıyor kahverengi. Onun ucunda da böyle bir kanadı var. O böyle gidiyor rüzgarla savruluyor. Toprağa düşüyor. Nemini ısısını bulunca da orada başka bir çam çıkıyor. Anladınız mı? Ben size bunu anlatacağım bak. Söz veriyorum yarın size bunu anlatacağım. Hadi.
Anlatması bu kadar zorsa yapmasını sen düşün. Yani.
Çocuk haklı.
Rüzgar gibi esti geçti yıllar. Ömür.